Merhabalar, En Pratik Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok az malzeme ile brownie tadında, tam ölçüsünde ve tam kıvamında nefis bir çatlak kurabiye yapıyoruz. Buyurun yapımına geçelim. Bunun için gerekli malzemelerimiz iki adet yumurta, üç yemek kaşığı kakao, bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki su bardağı un ve kurabiyelerimizi bulamak için de pudra şekeri kullanacağız. Öncelikle kabıma iki adet yumurtayı alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Ve şeker eriyene kadar iyice çırpıyorum. Şimdi içine üç yemek kaşığı kadar kakaoyu ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar iyice özleşene kadar çırpıyorum. Şimdi içerisine azar azar unumu ekliyorum. Üzerine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu ilave ettim. Ve şimdi yavaşça karıştırıyorum. Geriye kalan unumu da ilave edip tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar hiç topak kalmayıncaya kadar karıştırdım. Kıvamı bu şekilde olacak. Ele yapışan bir katılıkta pürüzsüz bir kıvam olacak. Şimdi bunu kapağını kapatıcı, kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Bir yirmi dakika buzdolabında bekleyecek.
Hamuru dolaptan çıkardım arkadaşlar. Şekil vermeden önce yapmamız gereken fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlamak. Bir kaşık yardımıyla parçalar koparıyorum. Hamurumu yuvarlıyorum bu şekilde ve daha sonra pudra şekerine buluyorum. Her tarafını iyice pudra şekerine buluyorum ve fırın tepsime aktarıyorum. Kurabiyelerimi hazırladım. Şimdi hiç bekletmeden fırınıma gönderiyorum. Çatlak kurabiyelerimi fırından çıkardım arkadaşlar. on ila on beş dakika arasında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Sizler de bu nefis kurabiyeyi benimle birlikte deneyin mutlaka. Yapacak olanlara şimdiden afiyetler olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.